Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün sizlere Candy Cat nasıl olunur onu göstereceğim. Candy Cat'in kodlarını buldum. Onları göstereceğim size. Hatta P J Pugapillar nasıl olabilirsiniz onu bile gö- göstereceğim bu videomda. Bu kodu girdiğinizde Candy Cat'in paltolu alt kısmı oluyor. Candy Cat'in alt kısmı oluyor. Şu kodu girdiğinizde de dokuz elli beş seksen iki kırk bir girdiğinizde Candy Cat'in üstü oluyor. yetmiş yedi dokuz yüz altmış beş yaptığınızda da pardon sıfır üç sekiz yüz elli altıyı sekiz yüz elli altı yaptığınızda da Candy Cat'in kulağı oluyor. kırk iki elli sekiz dokuz yüz altmış üç dokuz yüz altmış üç dokuz yüz kırk dördü de girdiğinizde Candy Cat'in dili oluyor. altmış yedi kırk bir yirmi sekiz doksan dokuz kırk ikiyi girdiğinizde de bu oluyor ama bunu boş verin siz. altmış yedi kırk bir yirmi sekiz doksan dokuz kırk iki yaptığınızda geri gidiyor. Bu önemli değil şimdi. altmış üç kırk iki yetmiş dokuz altı yüz altı yüz doksan iki yaptığınızda da pardon bu olmadı. Kuyruk nasıl?
Ee, kuyruk kuyruk kodunu bulayım da. Kuyruk kodu altmış iki herhalde. altmış iki sıfır iki kırk dört seksen otuz yaptığınızda da Candy Cat'in kuyruğu oluyor. Rengini, rengini de bu şekilde yaparsanız tam bir Candy Cat oluyor. Dur hatta şöyle yapalım. Heh. İşte gördüğünüz gibi Candy Cat oldum. Bir de bir şifre daha var. P J Pugapillar'ı gösterecektim bir de size. seksen beş yirmi dokuz yetmiş altı yetmiş yetmiş dokuz yaptığınızda da P J Pugapillar'ın kulağı oluyor. dokuz yüz altmış altı dokuz yüz yetmiş altı yüz seksen sekiz yaptığınızda da üç tane sekiz oluyor. O da üst oluyor. dokuz altı altı yedi yüz yetmiş dört yirmi yedi yirmi sekiz yaptığınızda da alt kısmı oluyor P J Pugapillar'ın. Kuyruğunu da isterseniz şuradan yapabilirsiniz. Kuyruk. Kuyruk dediğinizde çıkıyor. O fark etmez. Buradan kendiniz yapabilirsiniz. Bak şu güzel. Geliyor. Bunlar değil. Şurada bir tane olacaktı. Heh, işte bu güzel. İstiyorsanız da rengini böyle yapabilirsiniz. Mor ya. Mor renkte olduğu için böyle yapabilirsiniz. İşte P J Pugapillar'ımız oldu. Daha fazlası için abone olmayı ve kanalıma abone kanalıma abone olun ve beğeni atmayı unutmayın.
Diğer videoları da beğenin.